Berlin'de 100 bini aşkın insan Gazze için sokaklara döküldü. Tüm Gözler Gazze'de yürüyüşünde dünyaya mesaj verildi. Tüm dünya katil İsrail'in Filistin'deki katliamlarına tepkili. Birçok ülke resmi olarak Filistin devletini tanırken halklar da sokaklarda katil devlete tepki gösteriyor. Almanya'nın başkenti Berlin'de de Tüm Gözler Gazze'de temasıyla yürüyüş düzenlendi. Filistin'e destek yürüyüşüne 100 bini aşkın kişi katıldı. Eyalet Başkanlığı önünde toplanan katılımcılar Federal Meclis önünden geçerek Berlin'in sembollerinden Grosser Stern Meydanı'na yürüdü. Protestocular Almanya'nın İsrail'e silah ihracatını derhal durdurmasını, Gazze'ye insani yardım erişiminin sağlanmasını ve Avrupa Birliği'nin İsrail'e yaptırım uygulamasını istedi. Yürüyüşte Filistin'e özgürlük, yaşasın Filistin ve İsrail bombalıyor, Almanya finanse ediyor sloganları atıldı. Ellerdeki pankartlardaysa Gazze'deki katliamı durdurun, soykırıma hayır, İsrail'i durdurun ifadeleri yer aldı. Yürüyüşe Uluslararası Af Örgütü ve Sol Parti öncülüğünde yaklaşık 50 sivil toplum örgütü destek verdi. 100 bini aşkın kişi Filistin'e destek için yürüdü. Berlin polisi gösteriler sırasında 1800 polis memurunun görev yaptığını, eylemin büyük ölçüde barışçıl geçtiğini bildirdi. Polis, gösteri öncesi meydana gelen ufak çaplı şiddet olaylarında 30 civarında kişiye müdahale edildiğini, bunlardan 20'sinin henüz yürüyüş başlamadan önce yaşandığını belirtti.